Kiriv, kirvelik olarak tanımlanır. O da bir nevi toplumsal dayanışma, yardımlaşmadır. Çocuklar sünnet edilmeden önce ebeveynleri yolun erkanına uygun olarak kendi çocuklarına bir kirve tutarlar. Bu çocuğun da genelde ailenin de bildiği, tanıdığı, ikrarından, bilgeliğinden, yolun inancından şüphe edilmeyen, bu inancı da arsıza, hırsıza, nursuza düşürmeyen, yol diliyle, yolun kemaletiyle yola zeval getirmeyen, bu özellikler kirvelikte önemlidir. Müsahiplikte de böyleydi. Çocuklar sünnet olurken aynı zamanda bir toplumsal dayanışma modelidir de çocuğun sünnet merasimini, sünnet erkanını ya da işte bu bazen bir düğünle de olur, davul zurna da çalınır sünnet erkanında. Çocuğun hem masraflarını hem kısmen işte düğünün masraflarını, çocuğun giyimini, kuşamını kirvesi karşılar. Kirveye özel bir niyazla gidilir. Özel bir peyik grubuyla bir niyazla gidilir. Kirve olan can düğüne çağrılır. Hangi çocuğa kirve olmuşsa da o çocukla da dönem dönem sünnet öncesi bir araya gelir. O çocukla bir iletişim kurmaya çalışır. İyi bir psikolojik iletişim kurur, çocukla oyun oynar, çocuğu tanır, çocukla şakalaşır. Çocukla arasında sosyal bir ilişki ağı da oluşturur. Böylelikle de sünnet olunduğu zaman hani bizde peş derler, digri peşaha kavramı vardır. Yani kucağına almak. Eskide genelde böyle şal var vesaire. Bir de sünnet olurken de bir peşkir de takılır. Çocuk kirvenin peşine verilir. Yani kucağına verilir. Sünnetçi kendi sünnet işini yaparken çocuğu kirvesi her iki bacağında tutar ve o anda çocuğa destek de verir. Psikolojik destek de verir. Bu yönüyle de kirvelik de Alevi inancında kutsal olan kavramlardan birisidir ve kirvenin de kirveler arasında, kirve aileleri arasında da asla ve asla evlilik yapılmaz. Ve kirveler de dönemsel fırsat bulduğu müddetçe kendi kirvelerini ziyaret eder, onun sorunlarıyla ilgilenir. Adeta kendi evladıymış, hatta ondan öteymiş gibi ciddi boyutuyla onunla ilgilenir. Kirvenin varsa maddi, manevi benzeri sorunları. Ayrıca şunu da diyebiliriz, özellikle Bir toplumsal yardımlaşma ağı da oluşturuluyor. Kirveler birbirlerine destek de verirler. Yine yoğunluklu olarak Kürt Alevi inancında dönem dönem aşiretler, kabileler ve klanlar arasında, ezbetler arasında meydana gelen çeşitli kan davaları olur, işte müşkülatlar olur, adam insan öldürmeler olur. Bu tip durumlarda sonucu barışa götürmek, sulhu sağlamak, dar didar olmak için karşılıklı savaşan kesimler ya da birbirlerini itham eden, birbirlerine küs olan aileler kendi aralarında kirve tutarak aralarındaki o husumeti giderirler, barışı tesis ederler.